Selamünaleyküm arkadaşlar. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Sizlere şu an muhteşem güzelliğiyle Rum evlerinden arasından sokaktan sokak çekimlerine devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi arkamda görünen hizmet binası arkadaşlar. Bakın e, hem sol tarafta da restore edilmeye ihtiyaç duyulan bir evimiz. Evet, arkamda görünen aydınlatmalı olan yerdeki lefa e, gelvere ekmeği yapılan yer arkadaşlar. Geldiğiniz zaman ekmeklerinizi alıp gidebilirsiniz buradan. Sizi fazla bekletmeden hadi beraber sokağımıza giriş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki bulunan Rum evinin üzerindeki yazıyı bir zoomlayalım bakalım ne yazıyor. Yunanca okumayı bilen tercüme etsin arkadaşlar yorumlara. Şimdi burada arkadaşlar muhteşem tarihi evler de var. Bakın. Buradaki evimizin süslemeleri de muhteşem. Hadi sokak çekimi olduğu için fazla detaya girmiyorum. Buradan sokağın levhası yok ama ileride çıkar mı bilmiyorum. Burada bir kapı girişi. Artık ileriye doğru gidiyoruz. Bakın burada da bir kapı girişi. Çok güzel. Burada da bir kapı girişi arkadaşlar. Sağlı sollu. Atlamadan şu an yol kat ediyorum. Buradan sağ tarafa da yol var. Sol tarafa da yol var. İlk önce sağ tarafı keşfedelim. Bakın arkadaşlar, burada muhteşem güzelliğiyle restore edilmiş ev. Buradan aşağıya doğru yol gidiyor ama artık son. İki tane ev girişimiz var. Burada da tarihi muhteşem güzelliğiyle sütunları sağlam ev var arkadaşlar. Hadi buradan geri çıkalım. Bakın muhteşem güzelliğiyle buradan kapı süslemeleri de çok güzel. Burayı da kaçırmayalım. Bakın.
Evet arkadaşlar, şu an sağ taraftaki sokağımızın çekimi bitti. Aslında içerikli evlerin içine girilse çok süper olacak. Bakın buradaki evin süslemeli farklı. Evet arkadaşlar, şu an bakın üzerindeki e, damın girişi buradaki sokağın genişliğini daraltmasın diye yapılmış.